Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese selam. Light Brahma ve Sussex yavrularımız artık aşağıdaki evrimini tamamladı. Yukarı çıkarttık. Bir nevi bizim için açık bir ana kucağı oldu burası. Çok sıcağa gerek duymuyoruz. Zaten bilindiği üzere kış yavruları her zaman iyidir. Kanatlarındaki tüylenmeler yerine geldi. Yavaş yavaş uzamaya ve büyümeye başlıyorlar. Ayağı sakat yavrumuz da şu an ayağı topladı. Onun da bir 6 gün sonra ayağındakini çıkartacağız. Muhtemelen ayağı tamamen düzeldi. Biraz acıkmışlar. Yemlerini yesinler. Kanalımızı takip edin. Abone olun lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.